Bunu Yaradan bilir. Bunu nasıl yaşayacağını, nasıl huzurlu olacaklarını, nasıl birbirleriyle iltifatlarını kuracaklarını ancak yaratıcı bilir. Beşer bulmuşun bilan bol Kuran çizerse o zaman herkes bir bilan bol Kuran çizmiş olur. Bakarsın ki herkes insanlık hak hukuk beyannamesinden bahseder. Ya ferdi hak hukukunu korumak veya belli toplumların hak hukukunu korumak, diğer toplumları <clears throat> ezip çiğnemek için kurmaz.
Evet.
Allah-u Zülcelal koymuş olduğu bir ölçü bütün insanlık için koymuştur.
Herkese göre doğru olmaz değil mi hocam?
Herkese Allah-u Zülcelal yarattığı kullarını çok sevdiği için bakın gıybeti yasak kılar. Niye? O kul da onun kuludur.
Evet.
Onun şahsiyetine başkasının til uzatmasından hoşlanmıyor. Benim kulumdur diyor. Sen de benim kulumsan ona zulmü yasaklar. O da benim kulumdur. Hep baktığımız vakitte bütün insanlığın arasındaki samimiyeti, hakkı, hukuku korumak için Allah-u Teala ölçü koymuş. Birilerini yükseltip birilerini alçaltmak için değil. Birilerini <clears throat> zelil kılıp birilerini aziz kılmak için değil. İnsanlık her sahada eşit yaşamaları için güzel bir ilme ihtiyacı vardır. Bu güzel ilmi öğrenmemiz için de bu yarattığı varlıkları nasıl yaratmış ise onların yaşantıları için de en güzel ilmi öğreten bilancosunu çizen Halik-i Zülcelal'dır demesi gerekir insanlık aleminin.
Evet.
Tabii ki güzel ilmi araştırdığımız vakitte her sahada <clears throat> her sahada maddi hayatta da yine güzel ilim sahibi olmalıyız. Ben bir şeyi bir topluma, bir ferde anlatacağım vakitte olduğu gibi onu anlatmam gerekiyor. Ama bazı çok edebiyatlı konuşanlar oluyor. O konuşuyor, konuşuyor. Bakarsın ki onun yanlışı ötekisinin doğrusundan daha hak nazarında tasvip görüyor.
Evet.
Ama bu bir şey değil ki. Doğrular hiçbir suretle değişmezler. Güzel hiçbir surette her zaman güzeldir. Birileri ona güzel demesiyle, birisi çirkin demesiyle o ne güzel olur ne çirkin olur. Güzelse güzeldir. Ha, güzel ilim nedir? Her şeyi olduğu gibi tanımak demektir.
Evet.
Her şeyi olduğu gibi tanıdığı vakitte insan, o vakitte her şeyi olduğu gibi de yaşamaya başlaması gerekir. Onun için Cenab-ı Hak en çok insanlardan bildikleriyle amel etmeyenleri tenkit ediyor. Ve kıyamet gününde en şiddetli azap çekecek olan bir alimdir. İlminden manfaatlanmamışsa o, bildiğini yaşaması gerekiyor.
Onun için insanlar da bildiğini yaşadıkları vakitte en güzel insanlara hayatlarıyla örnek olurlar. Öyle lafla insanlara öğüt vermek, nasihat etmek söner, unutulur. Ama yaşantısıyla insanlığa örnek olan insanların hayatları hiç sönmüyor.
Yani hem bilgi olacak, ilim olacak, hem de bunun pratik hayata yansıması.
Hem bilgi olan her şeyi olduğu gibi bilecek, her şeyi olduğu gibi yaşayacak, her şeyi olduğu gibi yaşadığı zaman onun hayatı ta istikbalda <clears throat> sonsuzluğa doğru insanlığa yön gösteriyor.
Evet. Evet.
Zaten tarihe baktığımız vakitte bakıyoruz, ben diyorum ki ya şimdi niye şöyle arkalara gidelim de işte bizim ecdadımız şöyle gururlu insanlardılar, şöyle iffetliydiler, şöyle insanlardılar. E onlarla methetmekten ne kazanacağız ya? E niye onlara onlara doğru gidip de insanlığa bir örnek insan bulalım? Biz de örnek bir insan olalım bari.
Evet.
Onlar her şeyi olduğu gibi bilip, olduğu gibi yaşadıkları için örnek insan oldular. Yaşantıları bize örnek oldu. Şimdi bakıyoruz insanlara, insanlara bir adaletli örnek vermek için tabii ki <clears throat> Adil Ömer'e arıyoruz. Hazreti Ömer adil bir, e niye adil insan olmuyor ondan sonra ki?
Hazreti Ömer. Evet.
Bunu o, Hazreti Ömer'e Adil Ömer seviyesine getiren ne? Tabii İslam'ı hayata <clears throat> girmeden önceki Ömer, İslam'ı hayata girdikten sonraki Ömer hiç birbirlerine benzemiyor.
Evet.
Yani aradaki fark ne? İslam'a girdikten sonra her şeyi olduğu gibi anladı, her şeyi olduğu gibi yaşamaya başladı.
Evet.
Ama İslam'ı hayata girmeden önceki Ömer'e baktığınız vakitte o der ki ya <clears throat> bir şeye çok gülerim, bir şeye de çok acı acı ağlarım. Annemiz helvadan haç yapardı bize, ona tapınırdık. Acıkınca onu yerdik.
Buna gülüyordu herhalde.
O da gülünecek bir şey.
Evet.
Birisi de kız çocuklarını bunlar diri diri gömermiş.
Yani.
Kız çocuğunu getirmiş, kız çocuğunun <clears throat> kuyusunu kazmış, üstüne çıkınca endaresi topraklanmış. Kız çocuğu bu endaresindeki topraklarını siliyor. Babacığım, senin endaren topraklandı.
Evet.
O kadar bana şefkatli olan yavruma karşı içime hiç merhamet gelmeyip o kızımı o kuyuya atıp da kapattığıma üzülür ve sonsuz ağlarım der.
Şimdi Hazreti Ömer'i Ömer yapan değer nedir diyelim?
Hazreti Ömer'i işte Ömer yapan, Ömer yapan der İslam.
İslam'dır.
Bu her şeyi dedik ya, her şeyi olduğu gibi tanıdığımız vakitte doğru, yanlışı, hakkı, batılı tanımamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi zulmetle, karanlıkla <clears throat> aydınlık birbirleriyle eşit olmazlar. Birisi zulmettir, birisi nurdur. Birisi başka, birisi başkadır.
Evet.
E şimdi kalkalım da kalkalım da <clears throat> Hazreti Ömer'in daha evvelki yaşantısını, hayatını insanlığa methetmeye başlayalım. Şimdi bu olduğu gibi bilinen ve anlatılan bir ilim mi olur? Yoksa Hazreti Ömer İslam'a geldikten sonra hayatını anlatalım. Bakalım şimdi bunların hangisini öğrendiği gibi tam öğrenip de yaşamış? Demek ki evvelki hayatında da Ömer bir şeyler bildiğini zannediyordu.
Evet.
Ona da bir şeyler bildiğini zannediyor ve doğru yaptığını zannediyordu. Aynı akıl vardı onda.
Evet.
Aynı insandı.
Problem de zaten burada hocam. Günümüzde de birçok insan yaptıklarını ve bildiklerini en doğru zannetmelerinden kaynaklanan problemler var.
Şimdi tabi, tabi asıl mesele o noktayı yakalamak.
Hocam burada kısa bir reklam arası verelim.
Evet.
Ee, arkasından da tam buradan kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
Evet oldu.
Müsaadenizle. Evet efendim, çok kıymetli hocam e, Ahmet Yaşar hocamızla sohbetimiz, muhabbetimiz inşallah ikinci bölümde reklamlardan sonra devam edecek. Kısa bir aradan sonra bizden ayrılmayın.